Yufka iyi. Arka patilerinden bir tanesini hala tam kullanamıyor ama en azından keyfi yerinde, tedavisi de devam ediyor. Hey, merhaba. Biliyorum hepiniz tatildesiniz ve İstanbul'da bir tek ben kaldım bu sıcakta. Bugün farklı bir şey deneyelim. Kısa bir bayram bölümü olsun diye düşündüm. Yapmadığım bir şey yapacağız. Bu bölümün adı Gökberk'in Gizli Tarifleri olacak. Geçen sene bu zamanlarda Miami'deydim ve orada daha önce hiç içmediğim bir şey denedim. Karpuz bazlı bir içecekti. Normalde hiç sevmem fakat oradaki inanılmazdı. Bir senedir o tadı arıyorum hala. O yüzden restorana hemen bir mail attım ve tarifi sordum. Dedim ki bunu ben de yapmak istiyorum. Lütfen benimle de paylaşın. Cevap dahi vermediler. Ben de kısa bir internet araştırmasında bir takım tarifler buldum. Bir tanesi aklıma yattı gibi. Bugün onu sizle birlikte deneyelim diye düşünüyorum. Çok az bir şeye ihtiyacınız olacak. Karpuz, jalapeno ve akçaağaç şurubu veya agave şurubuna ihtiyacınız olacak. Şimdi agua fresca tarifinin üzerinden bir daha hızlıca geçelim. Malzemeleri tekrar edeyim. Az önce bir tanesini unuttum galiba. altı kap karpuz e, küp halinde dilimlenmiş olacak. Çekirdeklerinden ayrılmış olacak. Çeyrek kap lime. Lime'ı söylemeyi unutmuştum az önce. E, onu da suyunu sıkacağız. Ve bir tane de jalapeno biberi. Çekirdekleri ayıklamanın kolay bir yolu varsa ben bilmiyorum. O yüzden biraz eski usul yapacağız. Tek tek ayıklayacağız yani. Videonun bu aşamasında küp ne onu bilmediğimi düşünüyor olabilirsiniz. <laughs> Biliyorum ama kesmeyi bilmiyorum. O yüzden artık üçgen, küp, daire takılacağız. Bu şeye hep özeniyorum. Böyle kesebileniniz varsa bana da öğretin. Çok hakikaten özeniyorum yani sushici kesişine. Bu arada geçen videolarda yanlış söylediğim bir şeyi düzelteyim. Daha doğrusu yanlış söyleme, söylediğim değil ama güncelliğini kaybeden bir şeyi düzelteyim. Ee, bu özlediğim restoranları anlatırken Etiler'deki Rusty Fork'tan bahsetmiştim. Ve kahvaltıların ne kadar güzel olduğundan bahsetmiştim. Rusty Fork yaz sonuna kadar kahvaltılarını kaldırmış ne yazık ki. Ama kışın tekrar döneceğiz. Evet. Sanırım altı kap oldu. Zaten anca sığdı. Lime'ı sıkıyoruz. Şimdi son olarak içine jalapenoları koyacağız. Ben çekirdekli olarak koyacağım çünkü birazcık acı olsun istiyorum. Biraz önce koymayı unuttum. Akçaağaç şurubu. Unuttuğum için <laughs> dolaptan çıkardıktan sonra bir daha karıştırmak gerekecek. Ama çok da sorun değil. Evet.
Şimdi bunu yarım saat buzdolabında bekleteceğiz. O sürede hem üstüne koyacağımız ufak tefek süs işlerini ayarlamak lazım. Hem şu ortalığı toparlamak lazım. Hem de bunu bir daha karıştıracağım için bütün ekipmanı yıkamam gerekecek. Evet, şimdi yarım saatimiz var. O dolapta duracak. O arada çıktıktan sonra bir daha karıştırmak gerekecek. Çünkü ben agaveyi ilk karıştırmada koymayı unuttum. Ama ondan sonra üstündeki köpüğü alacağız. Jalapenoları içinden çıkaracağız ve süzeceğiz. Benim süzgecim çok uygun değil. Büyük telli birazcık. O yüzden kahve filtresi kullanacağım. Belki biraz daha yavaş olacak ama posasını almakta işe yarayacağını tahmin ediyorum. Sizin ince telli süzgeciniz varsa onu kullanabilirsiniz. Veya böyle anneanne usulü işi bilen anneannelerin yaptığı huniye pamuk tıkama falan öyle şeyler vardır, dibine koyarlar. Becerebiliyorsanız öyle şeyler yapabilirsiniz. Ama kahve filtresi iş görecektir. Ondan sonra da tadım testine geçeceğiz. Şimdi arada bir kahve yapayım. O yarım saatte öyle geçirelim. Ve tamamız, yarım saat oldu. Şimdi üstündeki köpüğü alacağım. Biberleri alacağım. Sonra bir tur daha çevireceğim. Ondan sonra da süzeceğim ve hazır olacak. Süzülmesini beklerken bir iki bir şey daha söyleyeyim. Ee, eğer karpuzunuzu soğuk seçerseniz çok daha lezzetli olacaktır. Olmadığı takdirde de içine buz atabilirsiniz. Bir gün kadar buzdolabında bekler. Eğer tercih ederseniz içine vodka veya tekila da koyabilirsiniz. Öyle de lezzetli olabilir.
One hour later.
Şaşıracaksınız ama süzülmeye devam ediyor. Sanırım bunu çözmenin en iyi yolu, en ideal yolu tülbent olurdu. O da yok. Dolayısıyla böyle bekliyoruz birazcık ama artık biraz vakit kazanmak için ben kendim ilk tadım testini yapacağım. Ama esas tadım testi tabii Nesli gelince olacak. Aradığım aşağı yukarı buydu. Jalapeno'yu acaba biraz daha fazla mı koysam diye düşünüyordum. Belki azıcık, yani bir, bir yarım daha koyabilirmişim. Ama yine de hafif genizde bir yakma hissediyor insan. Lime kararında olmuş. Aradığım tarif aşağı yukarı böyle bir şeydi. En azından daha fazla bir şey varsa orada içtiğimde hatırlamıyorum. Hatırladığım tat buydu. Benim tadım testimden geçti. Şimdi Nesli'ninkini deneyeceğiz. E, ama ona vermeden tabii önce bir bardağını hazırlayıp süsleyeceğim önce. Ha bakalım dene. <laughs> Ve? Hı? Hı? Hı?
Güzel.
Acısı?
Pek acı değil.
Evet değil mi? Biraz daha jalapeno olabilirmiş. Gerçi üstüne biraz koydum şimdi ama.
Ne?
Güzel miymiş? Hoşuna mı gitti?
Evet. Evet.
Videoyu kapayacağım.
<laughs>
Arkada. Bu sefer ben yapmadım, o yaptı. Bu videoyu burada kapatalım yavaş yavaş. Bayram videosu böyle olsun, kısa olsun. Bunu evde deneyebilirsiniz. Soğuk yapın. Biraz daha jalapeno koyabilirsiniz. Biz daha, birazcık daha acı olabileceğini düşündük. Bugünlük bu kadar. İyi bayramlar. Bayram sonrası izliyorsanız da artık yazın kalanının tadını mı çıkarın. Şimdi son olarak içine jalapenoları koyacağız. Ben çekirdekli olarak koyacağım. Çünkü birazcık acısını hissetmek istiyorum.